Eğer ilk filmin konsept tasarımlarını merak ediyorsan sağ üstte olan i butonundan ilk videoya gidebilirsin, haberin olsun. Hatırlarsanız aylar önce, hatta neredeyse bir yıl olacak şaka gibi ama Transformers 1'in konsept tasarımlarına bakmıştık. Ve çoğumuzu şaşırtan tasarımlarla karşılaşmıştık ki bu çok normal çünkü tuvalet robotu bile vardı yani. Şaka amaçlı bile olsa gerçekten bu tarz tasarımlar yapılmış. Ve bu tasarımlar fan tasarımları değil, bildiğiniz filmden önce düşünülmüş fikirler, konsept tasarımlar. Sonrasında bu tasarımlar evriliyor, evriliyor. Bazıları direkt çöpe atılıp bambaşka bir şekilde yapılıyor. Ve en sonunda ise karşımıza çıkan Transformers Revenge of the Fallen'ın en son tasarımları oluşuyor. Fakat bugün Revenge of the Fallen'ın konsept tasarımları, ilk hallerini, robotların ilk hallerini göreceğiz arkadaşlar. Film hakkında neler düşünülmüş ve neler çöpe atılmış, neler değiştirilmiş, bunların hepsini hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, video sonunda da eğer videodan keyif aldıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda çok daha fazlası ve çok daha güzel videolar var, haberiniz olsun. Maddi olarak destek sağlamak isterseniz de kanala katılıp teşekkür butonunu kullanabilirsiniz, haberiniz olsun. İlk fotoğrafımızla başlıyoruz. Evet, Megatron'un ikinci filmdeki detaysız hali, direkt model olarak çıkartılmış hali. Biliyorsunuz normalde hani figürler böyle biraz daha detaysız tek renk olur ya. Burada da aynı şekilde daha detaylandırmamışlar ilk başta. Bu şekilde gri görünüyor. Yani bizim bildiğimiz zaten Megatron'un ilk haliydi bu. Burada evet 12 Prime'dan bir tanesini görüyoruz. One of 12 yazmışlar aşağıda gördüğünüz gibi. Yani 12'den bir tanesi. 12 Prime'dan bir tanesinin konsept tasarımı burada. Evet, yani zaten 12 Prime'ı çok fazla görmüyorduk. Hepsi de Fallen'a benziyordu. O da çok saçma bir karar bence, bilmiyorum yani. İğrenç görünüyor abi. Bu Prime'ın tasarımları bu şekilde olmamalı ya. Optimus Prime'a bakın, tamam orijinal bir Prime değil ama yine de garip duruyorlar yani. Decepticon'a çok benziyorlar bence 12 Prime'ın tasarımı. Evet, burada Megatron'un ilk tasarımlarını görüyorsunuz arkadaşlar. 3 tane fikir atılmış ortaya. İlk fikir, ikinci fikir ve üçüncü fikir şeklinde. Valla bizim Megatron'a en çok benzeyen ikinci fikir. Birinci fikirdeki suratı özellikle bayağı bir değişmiş ve kolları bayağı bir farklı, böyle dikenli gibi çıkıyor. Gerçi hepsinde o şekilde ama üçüncü fikirde ise kesinlikle en farklısı o bence. Çünkü gözleri inanılmaz kısılmış. Ağzı bir garip. Kafa yapısı hadi biraz daha benziyor diyebiliriz ama yani en güzeli bence burada ikincisi ki zaten en yakını ikincisi olmuş. Burada yine Megatron'un robot modunun bir konsept tasarımı var. Ya tabii bu çok çok yakın konsept tasarımları. Bunlar hani artık film bitmiş de onun üzerine birkaç tane fotoğraf ayarlamışlar gibi olmuş. Burada da yine arkadan görüyoruz. Çok iyi bir tasarım bence. İyi ki bunu yapmışlar. Biraz fazla kilolu <laughs> görünüyor. Ama tabii tank modundan dolayı o. Burada da görmüş olduğunuz üzere tank modunu nasıl yapalım diye düşünmüşler. Uçuş modu düşünmüşler ilk başta tank moduna. O da ilginç, bakın mesela. Tank üstünde taret varken ve üstünde taret yokken diye iki farklı seçenek de var bu arada. Burada da görmüş olduğunuz üzere tankın konsept tasarımı var. Megatron'un şurada suratı var. Görmüş olduğunuz üzere. O da ilginç duruyor. Yani ben filmde görseydim komiğime giderdi açıkçası. Megatron'un suratını şurada görmek o biraz komik olabilirdi. İyi ki böyle bir şey yapmamışlar. Tabii bu sefer de akıllara şu soru geliyor. Lan bunlar arabaya ya işte arabaya, uçağa, ne bileyim tıra ya da tanka dönüştükleri zaman nasıl görüyorlar önlerini? Neyse, çok da şey aramamak lazım galiba. Bu da arkadan görünümü.
Tank modunun baya baya kaliteli, baya baya güzel duruyor aslında. Burada da jet modu var. Burada da Jetfire'ın ilk tasarımı var. Jetfire'a burada ağız düşünmemişler. Yani ağzını bir maskeyle kapatmışlar ve çok daha siyah, çok daha karanlık bir tasarım tercih etmişler. Ya bence bu daha güzelmiş açıkçası. Çünkü filmin son halinde inanılmaz yaşlı, inanılmaz böyle ne bileyim abi garip duruyordu yani. Ya benim çok hoşuma gitmemişti. Burada Fallen'ın ilk tasarımını görüyorsunuz. Burada sırtı ya da son tasarımda o. Abi bu ne ya? Bu ne kadar iğrenç bir tasarım böyle. Adam mesela kolunu çektiği zaman beli nasıl, yani beli de mi çekilecek? Çok ilginç bir tasarım. Yorum yapmıyorum abi bu tasarım hakkında. <laughs> Burada Long Haul var biliyorsunuz. Transformers Crossfire varken tabii artık yok maalesef. Transformers Crossfire'da başka bir isimle geri dönecekmiş. Bakacağız. Burada Long Haul var. Bunları çok fazla görmemiştik biliyorsunuz ki bu arkadaşları. O yüzden çok da yorum yapamıyorum. Zaten bu tasarım vardı. Burada yine Megatron var. Bakın şurada suratı. Çok komik duruyor abi. İyi ki bunu yapmamışlar. İnanılmaz yani. Bakugan'a benziyor biraz. O yüzden iyi ki bunu yapmamışlar diyebiliriz. Burada Optimus Prime'ın Jet Fire modu, Power Up modu var. Görmüş olduğunuz üzere. Yani Optimus'un surat tasarımı biraz daha farklı görünüyor bana kalırsa. Yani filmdeki haliyle çok daha farklı görünüyor. Renkler biraz daha kontrastlı duruyor. Onun sebebi belki tasarım olduğu için olabilir. Bilmiyorum. Burada The Fallen ismiyle bir konsept tasarım, sahne tasarımı var. Burada gemiye saldırı var. Bu Fallen'sa eğer çok korkutucu bir şey. Yani çünkü hani bastığı yer var ya, orası okyanus arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz derin okyanus. Hani öyle düşünün abi. Bu yer değil. Yeryüzünde değil adam. Okyanusta. Anlatabiliyor muyum? Bu bir uçak gemisi. Öyle düşünün abi. Devasa bir şey olurdu. Optimus bunun yanında hani şurada falan sinek gibi görünürdü herhalde abi. Çok korkunç bir şeymiş. Wow, ama dehşet verici görünüyor gerçekten. Burada bir konsept tasarım var. Görmüş olduğunuz üzere. Daha doğrusu storyboard gibi düşünebilirsiniz. Burada Optimus'u görüyoruz. Bumblebee'yi görüyoruz. Şurada yeşil bir karakterimiz var. Bu ikizlerden bir tanesi mi acaba bilmiyorum. Burada uçan robotlarımız var. Otobotlardan. Burada bir otobotumuz var. Yine burada Decepticonların fight'ı var ve burada piramit tamamen metale dönüşmüş. Bu çok ilginç bir düşünce tabii. Muhtemelen CGI'den kısmak için böyle epik bir şey yapmamışlar abi. Çok üzücü. Ben böyle bir şey olsun isterdim şahsen. Tabii 3. filmde ağzına sıçtılar ortalığın, orası ayrı konu CGI konusunda. Ama yani bu çok güzel olurmuş aslında. Evet, burada da yine bir storyboard tasarım var. Görmüş olduğunuz üzere burası gerçek fotoğraf, burası çizim. Megatron burada saldırıyor ve çok daha garip bir tasarımı var abi. Solda da yine Decepticonlarımız var. Ortalığın anası ağlamış. Petrol çıkarma alanları var. F-16'lar falan uçuyor abi her yerde ve dediğim gibi o demir piramit orada duruyor. Yine burada bir storyboard'umuz var. Burada Sam ve Michaela var galiba, yanlış anlamadıysam. Tanklarımız, uçaklarımız olaya intikal etmişler. Wow. Bu çok ilginç bir tasarım. Bu anladığım kadarıyla o metal piramidin içi. Yani ne olacaktı, nasıl bir fikir vardı akıllarında bilmiyorum ama burada da görmüş olduğunuz üzere sanırsam burası şey. Ne lan burası gerçekten? Dur, aklıma bir şey gelmedi şu an. Acaba bu bebek Decepticonların olduğu yer vardı ya, hatta Starscream bebeklerimiz ölüyor falan, enerjimiz bitiyor demişti. Acaba orası mı diyecektim, Megatron'a ne olmuş? Arkadaşlar bir bacağı yok, bir kolu yok. Bastonla yürüyor. Wow. İşte bu çok ilginç olabilirdi. Megatron mahvolmuş orada. Yine tasarımın devamı burada. Burada eli kolu bacağı falan var. Onu da anlamadım, o da ilginçmiş.
Yine gemi gibi bir şeyin içinde. Burada da yine gemi var. Sanırsam Cybertron'a geleceklerdi ama vazgeçmişler bu fikirden galiba. Evet, burada bu koca abimiz var. Ortalığın içine yaparken. Evet, devam ediyoruz. Burada Megatron'un evet ölü bedenini buldukları sahne var ki burayı da zaten birebir aynı yapmışlar. Yani tam da böyle bir düşünce vardı. Tabii suratı çok korkutucu duruyor burada ama tam birebir aynısını yapmışlar. Burada Şangay limanı ile alakalı bir sahne olacakmış ama bunu çıkartmışlar anladığım kadarıyla. Çünkü böyle bir sahne yoktu. Evet. Bu da çok ilginç olabilirmiş. Burada uçak gemisini yok ettikleri bir sahnenin storyboard'u var. İlginç. Burada yine su altından bir storyboard'umuz var. Böyle yapalım dedikleri. Burada geminin içi var anladığım kadarıyla. Evet, burada Optimus arkadaşlarla konuşuyor. Şu hıyar herif vardı ya bir tane. Yok işte biz sizi istemiyoruz artık falan filan. Sanırsam o sahne. Üçüncü filmde karıştırıyor olabilirim abi. Filmleri çok izledim. Artık karıştırıyorum. Burası bunker. Burada biliyorsunuz köpek geliyordu. Decepticon bir tane köpek vardı hatırlarsınız. İsmini unuttum. Onun olduğu sahne. Onun storyboardları var. Yani güzel. Yine burada Mısır'ı tasvir eden storyboardlarımız var. Burada Optimus, Bumblebee ve Ironhide sanırsam soldaki Decepticonlara karşı bir storyboard tasarlamışlar. Yani aslında Optimus'u öldürmeyeceklermiş anladığım kadarıyla. Ya çünkü Optimus burada Jetfire modunda değil. İlk fikir Optimus'u öldürmemekmiş ama sonrasında Optimus'u öldürmeye karar vermişler. Burada Starscream bir şeylere sıkıyor. Boşa sıkıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz üzere piramidin içi metalden. Hani uzaylılar yaptı muhabbeti galiba. Wow. İlginç olabilirmiş bu. Buradan bir fotoğraf var. Bu direkt bir fotoğraf. Setten bir fotoğraf herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Oha! Oğlum keşke böyle bir şey yapsalarmış. Çok güzel olurmuş be. Şuna bakın arkadaşlar. Oğlum acayip güzel olurmuş. Şunlara bakın. Dünyanın farklı yerlerinden de çıkacakmış sanırım. Bu arada çok hızlı geçti, kusura bakmayın. Burada Megatron ve anladığım kadarıyla Fallen var yanında. Bilmiyorum. Fallen'a da benzemiyor çok ama Starscream olabilir belki. Ya da bir Decepticon. Evet, burada piramidin içi var. Şu Fallen mı abi? Fallen herhalde. Evet. Burada piramidin içi var. Bu gücün olduğu. Bu da gücün olmadığı. Ha, Harvester. Evet. Sun Harvester arkadaşlar. Güneşi emen arkadaşın gücü olduğu ve gücü olmadığı versiyonları. Şurada da Sam var sanırsam. Çok ilginç o da. Evet, burada yine Megatron'un Ark gemisinin içiymiş. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi çıktı. Megatron burada mahvolmuş. Burada Prime'ları gördüğü sahne birebir aynısını yapmışlar. Hoş, güzel ama dediğim gibi Prime'lar çok garip duruyor abi. Bakar mısınız? İnanılmaz kötüler yani. Prime'ların tasarımları çok kötü. Çok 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 kötü. Şuna bakın. Çok kötü yani. Filmle aynı zaten buralar. Güzel. Burası da yine filmle hemen hemen aynı. Bunlar storyboard sanırsam. Konsept tasarımdan çok. Evet, burada Fallen'ın suratını görüyoruz sanırsam. Fallen olabilir bu. Ya da Prime'lardan bir tanesi olabilir. Prime'lardan bir tanesi muhtemelen. Burada yine şu sinir bozucu abiyle konuşurken sinirli Optimus, evet biliyorsunuz. Burada ölü bedenini taşıdıkları bir sahne var. Evet, bu da güzel. Oo, burada bir cannon topu var. Ha, bunu kullanıyorlardı Fallen için. Bu arada yine arkası gerçek bir fotoğraf. Burayı sadece bilgisayardan yapmışlar. Evet, burada Optimus'un artık öleceği sahne anladığım kadarıyla. Mountain Fight yazmışlar sağ alta, görüyor musunuz bilmiyorum. Dağ Savaşı yazmışlar. Normalde biliyorsunuz Forest Battle bu. Değiştirmişler ismini. Güzel olmuş bence Forest Battle. Burada yine cesedini taşıdıkları Optimus'un bir sahnemiz var. Burada evet 12 Prime'ın tuttuğu Matrix var. Burada yine biz bunu gördük. Bu ilk filmden arkadaşlar. Ben bunu ilk filmdeki biliyorsunuz ilk filmin videosu vardı. Dediğim gibi eğer izlemediyseniz sağ üstteki i butonundan giderek izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir video. Çok garip tasarımlar var. Kesinlikle izlemenizi istiyorum. Çok güzel bir videoydu. Bu ilk filmden bir tasarım. Görmüş olduğunuz üzere yine Allspark var. Garip bir tasarım ama robotlar inanılmaz garip duruyor. Bu anladığım kadarıyla Starscream ama sağ alta bakın abi. Transformers Robot Attacks yazıyor. Abi ismi bu olacakmış. Robot Attacks. Robot saldırıyor. Ya bu çok inanılmaz korkutucu bir isim tercihi. İyi ki böyle bir şey yapmamışlar. Transformers 2007 gayet iyi bir tercih. Burada ikinci filmden Model T diye bir robotumuz var. Yani anlamadım. Hani ne olacaktı bu? Otobot sanırsam. Evet, Otobot. Ama ne işimize yarayacaktı mesela bu Otobotlar ne işine yarayacaktı abi? Bildiğin kemik gibi bir robot diyebiliriz. Burada yine Michael Bay'in garip garip fikirleri arkadaşlar. Yani bakın tamam bu çok güzel bir fikir. Bumblebee ne alaka? Bu arkadaş kim? Çok çok garip bir tasarım. Burada Megatron var. Burada Bumblebee çok korkunç görünüyor. Ve burada arkadaşlar zombi. Zombi naziler var. Megatron. Bu abla kim? Ya çok o kadar fazla aklımda soru var ki bu fotoğraf hakkında anlatamam. Yani hangi filmden, ilk filmden, ikinci filmden olması lazım. Çünkü şu tasarım bildiğin ikinci film. Yani bacaklara falan, gövdeye falan bakarsanız ikinci filmden bu çok çok garip. İnanılmaz garip. Yani bunu yaparken ne düşündüler acaba? Çok merak ediyorum. Ya bu hangi karakter açıkçası anlamadım arkadaşlar ama çok güzel bir tasarım duruyor. Ya ben bunun ikinci film için olduğunu bile düşünmüyorum açıkçası. Yani çok ilginç bir tasarım, bilmiyorum. Hangi karakter olduğunu da anlayamadım açıkçası. Hani o yüzden çok da yorum yapmayacağım. Burada Stealth Ship diye bir otobotumuzu görüyoruz arkadaşlar. Gemi olacakmış. Ve evet yani gemi bir otobot. Aslında çok mantıklı, çok da güzel bir fikir bence. Neden hiç denizaltı, neden hiç böyle deniz için bir robot yapmamışlar? O da çok ilginç. Bak şimdi aklıma geldi. Yani ne Decepticon var ne Autobot var deniz için. Böyle gemisi olan, yani gemiye dönüşen bir Autobot veya Decepticon. Bence bu güzel olurmuş. Atak gemisi muhtemelen dönüştüğü şey. Yani şu arkadakini görüyorsunuz. Hızlı bir gemi. Evet yani çok da güzel duruyor. Tasarım da hoşmuş. Burada Blackout'un ilk dizaynını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok <laughs> ilginç. Yani abi nereden nereye gelmiş ya film gerçekten. Bakar mısınız? Sineğe benziyor burada. Bambaşka bir şeye. Biraz da Soundwave'e benziyor aslında kafası. Burada yine Carrier Attack, yani gemiye saldırdıkları bir kısım var. Bu robot hangi robot? Hiç bilmiyorum ama iyi ki koymamışlar. İnanılmaz korkunç duruyor. İnanılmaz korkunç duruyor. Hazır bir de yaz geldi abi. Denizden iyice gerilmeye başladım. Geçen Antalya'ya gittik. Denize girdim ben abi. İp var abi. İp de o kadar uzakta değil. Giderim yani normalde ipe falan. Ama gidemedim arkadaş. Bir de Antalya olunca ben Karadenizliyim. Ben Karadeniz denizine girdim sadece. Daha doğrusu Karadeniz denizi beni güvende hissettiriyor. Öyle söyleyeyim. Böyle tuzu acayip az. Balığı desen yok. Sana zarar verecek balık desen zaten yok. Köpek balığı desen minnacık köpek balıkları falan var. Onlar da anasının nikahında. Yunuslar falan var. O kadar yani ve muhteşem. Gerçekten Karadeniz inanılmaz güzel bir deniz bence. Şimdi ben Akdeniz'de girdim. Antalya'da Konyaaltı'na sahilde girdim. İnanılmaz bir tuz. İnanılmaz bir tuz ve Deniz o kadar berrak ki, temiz ki maşallah, gerçekten nazar değmesin. Önünü görebiliyorsun gözünü açıp. Ben de gözümü açmayı severim ne olursa olsun. Gözüm yansın, sıkıntı yok falan. Gözümü açıyorum lan, ileriden karanlık bir şeyler gelip duruyor. Korkuyorum, anladın mı ya? Bir de ben bundan 15-16 gün önce falan işte Konyaaltı'nda köpek balığı görüldü sahilde. Uyarı verildi, herkes denizden çıktı falan filan diye haberler gördüm. İyice altıma sıçtım, gidemedim. Böyle şeyler görmek istemiyorum o yüzden. Subnautica 2 çıkıyor. O çıktığında videosunu da çekeceğiz. İnanılmaz korkunç ya abi şunlar. Bu ne? Evet, ben bunu anlamadım. Ironhide falan mı abi bu yani? Ha, bu anladığım kadarıyla şey arkadaşlar. Sector 7, Sector 7'nin biliyorsunuz araçları vardı böyle. Chevrolet siyah. Onlar galiba onların robot versiyonu muhtemelen Decepticon olacaktı galiba. Gözler kırmızı olduğuna göre. Burada Ratchet'ın ilk dizaynı var arkadaşlar. Bu da çok ilginç. Yani aslında bu olabilirmiş. Bak bak, çok da kötü değil ha. Vallahi çok da kötü değil. Normalde ben sevmem bu ilk dizaynları. Özellikle Transformers 2007'nin. Ama bu güzelmiş. Bu hoşuma gitti. Abi bu inanılmaz ilginç bir tasarım. Yani bunu hani Naziler var. Öndeki bir Nazi Decepticon'u var. Gemide Megatron'un ağzı var. Yani nasıl bir şey lan bu oğlum? Ne oluyor <laughs> anasını satayım ya. Evet, bu da Bumblebee'nin yancısı olacakmış normalde filmde ama yapılmamış. Çok ilginç. Devastator'ın bir konsept artı var burada. Gayet güzel duruyor aslında. Bu da olabilirmiş yani. Abi bu çok ilginç. Çok piksel olduğu için biraz uzaklaştıracağım. Fallen'ın asıl tasarımı buymuş. Allah belasını versin bu Michael Bay'in. Bu tasarımı nasıl veto edersin birader? Şu soldaki mükemmel tasarıma bir bakar mısınız abi? Transformers 1'da kullandılar yıllar sonra ve muhteşem bir tasarım. Ya bunu niye kullanmazsın ya? Fallen şu olsaydı var ya, açık ara en sevdiğim villain, en sevdiğim tasarım Fallen olurdu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel duruyor ya. Burada yine Fallen'ın ilk tasarımları var ama inanılmaz piksel, o yüzden birazcık uzaktan göstereceğim. Şu çok ilginç. Yani Fallen'ın ilk tasarımlarından. Bunun HD versiyonu vardı diye hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar, Fallen'ın kafası böyle olacaktı. Abi lütfen neden bunu yapmadınız ya? Yeni filmde yapın diyeceğim lan. Yeni filmde gelmeyecek 2027'ye kadar falan. Abi kafayı yiyeceğim. Bunu nasıl veto edersin? Muhteşem duruyor oğlum. Allah kahretsin böyle işi. Evet, burada yine bu tasarım zaten kullanıldı. O yüzden geçiyorum direkt. Burada yine piksel bir tasarım var. Denizin altında, bakın tam dediğim şey. Denizin altında bir tane şey vardı, ismini unuttum. Kalamardı sanırsam. Kalamarlar da böyle ağzını açıyorlar. Uzunlar, böyle uzunlamasına var. Biraz onlara benzemiş. Keşke kullanılsaymış diyeceğim. Korkardım, o yüzden kullanılmaması iyi. <laughs> Burada da yine kalamarın kuyruğu falan var herhalde. Bayağı korkunç duruyor. Burada bizim sapık robot var. Bunu zaten direkt kullandılar. Abi burada yine denizin altına bayağı denizle ilgili bir şeyler planlamışlar ama maalesef kullanmamışlar abi. Burada yine bizim Optimus'un yok ettiği bir arkadaş var. Sabah olacakmış normalde. O da ilginç bak. Sabah olması bayağı bir garip olurdu şimdi düşününce. Reedman. Ya bu Decepticon ne? Ben anlamadım. Biraz daha şeye benziyor bizim. Frenzy'ye benziyor biraz daha ama yani Frenzy varken buna gerek var mıymış? Ne alakaymış anlamadım. Gerçi Frenzy öldü. O yüzden olabilir belki, bilmiyorum. Bunu zaten kullandılar biliyorsunuz ki. Korkutucu duruyor. Biraz daha örümceğe benzemiş açıkçası burada. Zaten Model T'yi göstermiştim sizlere. Burada Osprey diye bir robotumuz var. Bir Autobot kendisi.
Keşke olsaymış yani. Çok da güzel bir tasarımı varmış. Biraz daha Blackout'u anımsatıyor ve çok çok güzel bence. Keşke olsaymış abi. Burada ilginç bir tasarım. Evet, bu çok ilginç. Ya Bumblebee turuncu olacakmış abi. Evet, Bumblebee Z28, Camaro'nun bir markası ve turuncu olacakmış normalde. Ama sonrasında vazgeçip sarı yapmışlar. İyi ki böyle bir karar almamışlar. İğrenç bir görüntü turuncu, gerçekten çok kötü duruyor bence. Fallen'ın görmüş olduğunuz üzere en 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 ilk tasarımı var. Bence bu bile daha iyi. Yani son tasarımı o kadar çirkin ki böyle çubuk lan bildiğin adam. Hiç korkutucu değil. Bu çok güzel olmuş mesela. Ve o Decepticon kafalı olan, o da çok iyi abi. Transformers 2'den yine bir tasarım var burada. Şehrin ortasında da bir şeyler olacakmış demek ki. Ama CGI muhtemelen izin vermedi abi. Çok pahalıya patlar diye. Muhtemelen o yüzden yapmadılar. Burada yine bir inşaat alanında bir fotoğraf var. Şangay'da sanırsam. Yine burada Optimus'un olduğu, Optimus'un da böyle sırtından doğru mermiler aldığı bir tasarım var burada. Karşısında Brawl mu vardı? Kim var bilmiyorum. Yine burada da bir tasarım. Optimus ufka doğru bakıyor. Burada yine Bumblebee minnacık haliyle şu kocaman herifi öldürmeye çalışıyor. Yalnız benim burada anlamadığım şey şu. 1, 2, 3, 4. 4 tane Bumblebee var burada. Ne? What? Nasıl lan? Ne alaka oğlum? Tövbe tövbe. Ne alaka lan hakikaten? Neyse. Burada yine bir Devastator'ın parçası var. Bunları tek tek tasarlamışlar. Abi bunu biz gördük zaten de bu çok korkutucu bir şey ya. <laughs> İyi ki yapmamışlar gerçekten. Bunları gördük. Jetfire'ın ilk tasarımı arkadaşlar. Korkunç. Korkunç. İnanılmaz kötü abi. Bu ne? Bu surat ne arkadaşım? İyi ki bunu yapmamışlar. Firestorm dedikleri normalde başka bir ismi var. Ama Firestorm yapmışlar burada ismini. Kullanmadılar. Hatta oyunda kullandılar. Transformers Revenge of the Fallen oyununda kullandılar abi bunu. İsmini unuttum şu an. Ama Firestorm diye filmde de kullanmak istemişler ama kullanmamışlar maalesef ki. Burada yine Constructicon'la devam ediyor. Burada bir tasarım var. Arkadaşlar bu sideways olacakmış. Çok görünmüyor ama yani şöyle göstereyim abi. Biraz daha uzaktan göstereyim. Daha net görünüyor burada. İnanılmaz fazla Transformers Prime tasarımına benziyor. İnanılmaz. Yani bilmiyorum neden bu kadar fazla benziyor ama bu çok daha güzel olurmuş bence sideways için. Yani çok daha hoş olurmuş ve evet, bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tasarımlar böyleydi. Sizin en çok böyle oha ne alaka lan dediğiniz tasarım hangisiydi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne oluyor lan? <laughs> Şöyle ben de ilerleyeyim bir yandan. Tasarımları siz de görün abi. Evet, sizin için en iyi tasarım hangisiydi? Sizce final tasarımlar mı daha iyi yoksa konsept tasarımlar mesela, bu çok güzel. Konsept tasarımlar mı daha güzel? Hangisini daha çok beğendiniz? Hangilerini daha çok beğendiniz? Hangilerinden nefret ettiniz? Tiksindiniz? Artık bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video ile alakalı fikirlerinizi lütfen yazın. Ben hepsini okuyorum çünkü bak yine geldi karşıma. İnanılmaz güzel. Ben normalde Autobotçuyum ama bu muhteşem bir tasarım. Keşke bunu kullansalarmış. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım benim kadar şaşırmışsınızdır siz de. Daha çok bu tarz videolar isterseniz ve Transformers 3'ün konsept tasarımlarını görmek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, Discord'a gelmeyi, maddi olarak destek sağlamak isterseniz de kanala katılıp teşekkür butonunu kullanmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.